Evet arkadaşlar, bu uygulamamızda L M otuz beş sıcaklık sensörünün nasıl kullanıldığına bakacağız. İlk olarak sıcaklık sensörümüzün, L E D'imizin ve buzzer'ımızın Arduino üzerinde hangi pinlere bağladığımızı tanımladım burada. Daha sonra zaman ve okunan değer diye bir değişken tanımladım. Bu zaman L E D'imizin ve buzzer'ımızın yanıp sönme aralığını belirtiyor. Yani sürekli olarak aşağıdaki kısımları değiştirmek yerine burada tanımladım. Ee, okunan değer ise analog pinden bir değer okumamız gerekiyor. O yüzden yazdım bunu. Bu aşağıdaki satırlar ise, e, okuduğumuz veriyi bir gerilime dönüştürmemiz gerekiyor. O yüzden kullandık. Float neden kullandık burada? Integer'da tam sayıları, e, kullanabiliyorken float'ta virgülden sonraki sayıları da dahil edebiliyoruz. O yüzden kullandık. Setup kısmında, e, L E D'imizi ve buzzer'ımızı çıkış olarak ayarladık. Serial, e, begin dokuz bin altı yüz dediğimizde serial monitörden görüntüleyebilmek için haberleşme başlattık burada bir. O yüzden kullandık. Void loop kısmına geldiğimizde ise analog read komutuyla analog pinimizden, yukarıda da belirttiğimiz gibi analog pinimiz L M otuz beş sıcaklık sensörünü bağladığımız pinimizdi. Analog pinimizden bir değer okuyoruz. Okuduğumuz değeri bir gerilime dönüştürmemiz gerekiyor burada. Ve son olarak, e, sıcaklık olarak yansıtıyoruz bunu seri monitöre. E, sıcaklığımız otuz derecenin üzerinde ise, e, L E D'imizi ve buzzer'ımızı aktif ediyoruz. If'in içerisindeki döngümüz devreye giriyor. Eğer if'in içerisindeki durum sağlanmıyorsa else içerisindeki durum devreye giriyor. Şimdi isterseniz bir devremize bakalım. Devremizi kurduk ve kodumuzu yüklediğimizde devremizin çalışması için, e, L M otuz beş sıcaklık sensörümüzü bir miktar ısıtmamız gerekiyor. Şu şekilde ısıtalım biraz. Sıcaklığımız otuz derecenin üzerine çıktığı için L E D'imiz ve buzzer'ımız uyarı vermeye başladı. İsterseniz bir de seri ekranda bunu görelim. Seri ekranda da gördüğünüz gibi değerimiz otuz derecenin üzerine çıktığında L E D'imiz ve buzzer'ımız aktif oluyor.